Bakın son hali arkadaşlar. Son hali bu.
Ne yaptın?
Ee, bahçesini boyadım. Arabaları dizeceğim birazdan. Bak, dizeceğim.
Arabaları ne yapacaksın? Dizeceksin.
Evet, bakın bir daha karanlıkta göstereyim. Şurası kopmuş. Burayı yapıştıracağım.
Tamam.
Şimdi, şimdi bir tane koydum. Bakın. Ama televizyon açık olmadığı için pek güzel gözükmedi.
Olsun. Gel.
Televizyondan da bir ışık gelince çok güzel gözüküyordu normalde.
Evet, arabalarını da diz istersen.
Bir dakika, bakın burada bir gülen yüzümüz var. <coughs>
Nerede?
Burada.
Ha, yaptın, yapıştırdın öyle mi?
Evet. Ama neyle yapıştırdım? Uhuyla yapıştırdım. Yapıştırıcıyla değil. Arkadaşlar, siz buradan hangi arabayı beğendiniz? Bir dahaki videomuzda o arabayla bir tane ev yapalım. Ee, önceki videoda söyledik mi hatırlamıyorum. Bir de bana babam bir tane büyük bir kutu bulacak.
Hı hı.
Buzdolabı kutusu gibi.
Tamam.
Ben onun içine girebileceğim. Öyle.
Ev yapacağız onu.
Bir tane ev yapacağız, evet.
Büyük.
Buzdolabı kutusunu böyle dik dizersek böyle bina, böyle apartman gibi şey yapmamız lazım olacak. Baba.
İki katlı mı yapacağız o evi?
Evet.
İki katlı mı? Bir katlı.
İki katlı yaparsak zaten düşer ki, yıkılır o ev.
Tamam. Şimdi arabalarını koy bakalım evin etrafına.
Arabalarım ha. Bakın bir bakın arabalarımızı göstereyim. Hangisini beğendiniz? Bakın bu böyle. Bu böyle.
Onları nereye koyacaksın? Otoparka mı koyacaksın?
Arkasında bir otopark var. Bakın bu Lamborghini. Bu bir uçak. Bu da bir araba böyle. Çok küçüklüğümden kalma bu araba. Bunu yeni almıştım. Bunu İstanbul'da almıştım. Param vardı.
<laughs>
Kendi paramla aldım. Bu motoru bakın.
Bu motor seçenlere on lira vereceğim.
Hmm.
He.
<laughs>
on lira göndereceğim.
Türk bayrağı var onda değil mi?
Evet, o yüzden on lira göndereceğim bunu seçen.
O saçların senin gözlerin önüne mi geliyor?
Seçmezlerse gönder. Evet.
Keselim mi onları?
Hayır.
Berber yok çünkü.
Kötü durur.
Ben kesebilirim istersen.
Ben şimdi bu arabaları dizdikten sonra şurada bir tane şey vardı. Neydi? Bir şey şey vardı okunmalı. O nerede? Okumalı şey vardı ya. Ben onu okuyacaktım ya.
Ne?
Dua okuma şeyi vardı.
Ha, Kur'an mı?
Dua dua. Dua okuma şeyi vardı ya.
Şunu diyorsun.
Ha, onu. Bunu okuyacağım. Namaz, sure ve duaları.
Hı hı. Tamam. Önce istersen şu işi bitir. Ondan sonra da okuyalım, birlikte okuyalım.
Evet. Babam bir okur, ben bir okurum. Değil mi? İstersen sen iki tane de okuyabilirsin yani. Ben bir tane tercih ediyorum ikimize de. Ben bakın bunu dört beş kere açmışımdır bunun etrafını kaplayacağım diye. Bakın bir de böyle boyadım. Hep böyle öne doğru boyadım. Ama incelerde böyle kullandım şöyle.
Yani ama emek var yani değil mi orada?
Evet.
Bayağı bir çaba var.
Bakın şurada mesela şöyle yaptım. Burada çünkü çok inceydi.
Tamam. Evet, diz bakalım şimdi arabalarını. O Kur'an'ı oradan kaldır oğlum.
Kur'an değil ki o.
O Kur'an oğlum, içinde Kur'an var değil mi? Ayetler var, sureler var.
Namaz var, namaz.
Namaz sureleri işte. Namazda Kur'an'dan oluyor.
Senin Kur'an'ın içeride.
Onu koy yukarıya koy. Onu aşağıya koymak olmaz.
Buraya mı koyayım?
Günah.
Buraya koyayım.
Tamam.
Orada yukarı sayılır.
Evet, diz bakalım. <clears throat>
Ama burada yukarı sayılmaz mı? İkinci katta oturuyoruz sonuçta.
Oğlum biz Kur'an'ı ona hürmetimizden hep başımızın üstünde tutarız. Yani yüksek yerlere koyarız.
Başımızın üstünde mi?
Yani öyle değil tabii.
Nasıl olsun?
Yani yüksek yerlere koyarız ki oğlum el ayak altında olmasın. O çünkü sıradan bir kitap değil.
Bakın bunu birinci yapacağım.
O yol gösterici. Esas kitap o.
Bunu birinci yapacağım. Bunu ikinci, bunu üçüncü, bunu dördüncü, bunu beşinci. Onu niye birinci yaptığımı sen biliyorsun baba.
Baba bak, bunu niye birinci yaptığımı sen biliyordursun.
Şimşek McQueen'i mi?
Biliyorum. Bunu bunu birinci yaptım ya, bu birinci.
Çünkü orada Türk bayrağı var.
Evet.
<laughs> Aferin oğluma benim ya.
Yoksa yapmazdım. Türk bayraksız olsa çok da beğenilmezdi yani.
Güzel oğlum, akıllı oğlum benim.
E ben de bir tane daha araba olacaktı.
Maşallah, subhanallah.
Aa, buradaymış. Bakın bu arabamız da böyle var. Bunu da buraya koyuyorum. Bakın evimiz böyle. Ben biraz şimdiden okumaya başlayayım.
Evet.
Değil mi?
Hadi bakalım.
Şimdi namaz şeyi var.
<coughs>
Burada ama Rusça bir şeyler yazıyor, anlamadım.
O Arapçası, Türkçesi de var. Arka tarafında da Türkçesi var.
Burası mı Türkçe?
Evet.
Türkçe, Türkçe, Türkçe. Kunut duası iki.
Evet.
Kunut duası iki.
Hı hı.
Buraya mı okuyacağım? Burada dua mı yazıyor?
Burada Arapçası, burası Türkçesi.
Bir dakika. Burada namazın ismi yazıyor. Ay. Manası yazıyor burada.
Evet işte Türkçe manası o, anlamı.
Okunuşu burada.
O da okunuşu, Arapçanın okunuşu.
Evet.
Oku bakalım.
Bu mu? İsmi bu mu?
Evet. Oku.
Ha. Allahümme iyyake na'budu <coughs> ve leke nüsalli ve
Cüdü.
nescüdü ve ilayke ileyke nesa ve nahfıdü nercu rahmeteke
İleyke. Teke.
ve nahşa az
Nahşi.
nahşa nahşa azabeke inne azabeke bil küffar. Manası: Allah'ım biz yalnız sana kulluk ederiz. Namazı yalnız senin için kılarız. Ancak sana secde ederiz. Yalnız sana Koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. İbadetlerini seç- sevinçle yaparız. Rahmetinin devamını ve çoğul ço, çoğalmasını dileriz. Azabından azabından korkarız. Şüphesiz senin az, azabın kafir kafirlere ve inançsızlara ulaşır.
Kafirlere. Yani Allah'a inanmayanlara. Tamam.
Ne tamam.
Böyle okuyacağız. Ben kaydı durdurayım.
Ben bir tane... Evet.
Hı?
Durdurma ya. Sen de bir tane okuyacaksın şimdi.
Tamam.
Al sen bunu oku.
Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Allahümme barik geldim.
Sen de okuyorsun onu. Oku bakayım.
Ne?
Senin bildiğin dua o.
Ama ben başka bir şey.
Allahümme barik oku bakayım.
Ama bu tarafta da aynısı.
Orada da Allahümme salli var.
Ama sen niye buraya okumuyorsun?
Orası Türkçe anlamı.
Manasını ama söyle ya.
Tamam. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine hayır ve bereket ver. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine verdiğin gibi şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin.
Bir dakika ya. Ben ne diyordum sana öyle diyordum ya.
O duaların ikisini de sen ezbere biliyorsun ama. Ama bak Sübhaneke.
Sübhaneke orada da ben başka bir tane dua yapıyorum. Şey neydi? Ben böyle söylediydim, sen o yanlış dediydin. Yanlış okuyorsun dediydin ya. Baba.
Hmm. Ha, o şey, Kulhuvallahu ehed.
Hı. O yok, onu bulamıyorum.
Ehad, ehad.
Onu bulamıyorum.
Dur, şunu durdurayım, beraber bulalım.
Bulamıyorum.
Bulduk.
Bura mı?
Evet.
Kul huvallahu ehad.
Heh.
İki yazıyor.
Tamam, devam et.
Allahüs se samed.
Samet.
Üç. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekullehu kuf küfüven ehed.
Küfüven ehed.
Ehad.
Ehad, ehad. Hı hı.
<coughs> Anlamı de ki o Allah'tır. Bir tektir. Allah sameddir. Her şey ona muhtaçtır. Aytır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Ondan ço- çocuk olmamıştır. Kimsenin babası değildir. Kendisi de doğmamıştır. Kimsenin çocuğu değildir. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir.
Evet.
Ben şimdi bildiklerimi okuyayım mı? İnna Atana'yı bulalım mı?
Oku.
İnna Atana'yı bulalım.
Sen oku.
Ben İnna Atana'yı okuyacağım da değişik değişik yazılıyor onlar. Ha, arkalarında Rusça mı?
Arapçaları var.
Arkalarında Arapçası, buralarında bunlar.
Hı hı.
Ben şey İnna Atana'yı bulacağım.
Tamam, durduralım. Evet.
İnna Ataynakel Kevser Fesalli li Rab Rabbike venhar inne şai e şani eke hüvelevter manası.
Şani eke. Hı hı.
Şüphesiz biz sana kev, Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes. Doğrusu namaz bu buzeden soyu kesik olanın ta kendisidir. Ben şimdi rastgele bir şey şey yapacağım buradan.
Hı hı.
Onu okuyacağım.
Ve tamam, ondan sonra da gidip kendi kendimizi okuyalım, şey yapmayalım. Kaydı bitirelim.
Tamam mı?
Ama sen de bir kere okuyacaktın.
Okudum ya ben az önce ama ben içeride okuyorum ya oğlum.
Ama ben şimdi bunu okuyacağım, sen bir daha okuyacaksın. Bir kere. Bunlar çok kısa. Senin içeride okuduğun çok uzun. Bunlar iki dakikada bir.
<laughs> Benim okuduğum kendisi ama oğlum. Bu sadece sureler, namazda okunan dualar bunlar.
Ben bunu okumam.
Bunların hepsini bildin miydi namazlarda bütün duaları okuyabiliyorsun.
Bu ne ya? Ya burada niye Hümeze suresi?
Oku oğlum.
Ben anlamadım. Niye üstünde hep böyle yazıyor?
O, bu duanın, surenin adı oğlum.
Değişik değişik.
Hümeze suresi.
Ama ben burada baş...
Yani Atakan gibi, Ahmet gibi, Mehmet gibi dua adı bunlar.
Ha. Veylün li kul külli hümezitin lüzmeze ellezi ceme'a malen ve addede yahsebü enne malehu al ahlede ke kella le yünbezen ne fil hutamet ve mah edrake me me mel hutame narullahi mukadeh elleti elleti değil mi? T yazıyor. İyi mi? Üçgen var ama üstünde. I mı yoksa?
Hı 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 hı.
I mı?
O, o, İ, I arası oğlum.
Elli t elli t tet tali u alel lef ide inneha aleyhim müsade fi amedin mü mümeddede. Al altında sen oku.
<laughs> Niye?
Sen okuyacaksın orayı.
Peki okuyalım.
Bak sana uzun bir şey çıktı.
Mal toplayan ve onu durmadan sayan insanları arkadan çekiştiren. Ha, diyor ki mal toplayan ve onu durmadan sayan. Yani böyle biriktiren, istifleyen, parayı böyle dağlar gibi yiyen, harcamayan.
Bir ver. Bir ver. Bir ver. Baba bir verir misin?
Bir dakika okumaya çalışıyorum.
Tamam oku.
Ee, durmadan sayan ve insanları arkadan çekiştiren.
Ee, dedikodusunu yapan yani oğlum.
He.
Kaş göz işaretiyle alay eden her kişinin vay haline. Yani Allah diyor ki onların işi zor diyor. O malının kendisini ebedileştirdiğini sanır. Yani o kadar zengin olmanın sanki ömür boyu onu, ömür boyu derken sonsuza dek yaşatacağını sanar. Hayır. Andolsun ki o hutameye atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu sen ne bileceksin? Evet, bilmiyoruz.
Ben bilmiyorum.
O Allah'ın yüreklere işleyen tutuşturulmuş ateşidir. Şüphesiz uzatılmış direkler arasında ateş onların üzerine kapatılacaktır.
Ver baba. Babam da bunun şeyini okuyor. Bunun tamamını okuyor. Babam bunun şurasına kadar okuyor. İçeride.
Kur'an-ı Kerim'i.
Evet, Kur'an-ı Kerim'ini okuyor.
Hı.
Öyle namazı.
Tamam mı oğlum?
Evet. Yarın da büyük bir tane ev yapmaya başlayacağız işte.
Ne yapacaksın?
Büyük bir tane benim girebileceğim bir ev.
Tamam oğlum, bulabilirsek öyle bir koli.
Evet.
Tamam mı?
Şeyden yapacağız.
Artık buzdolabı, televizyon kolisi gibi büyük koli ya da birkaç tane orta boy koli.
Koli. Evet. Ama televizyon kolisine sığamam. Onun genişliği...
<clears throat> İki tane bulursak onları birbirine ekleriz.
Hayır hayır. Onun genişliği küçük. Bir taneye sığamam.
Hmm.
Ama iki taneyi böyle yırtarsak sığabilirim.
Belki bakarız. Çamaşır makinesi kutusu olabilir.
Evet. O olabilir de onun içine de eğilerek girmek zorunda kalırım.
İki tane yaparız, büyütürüz. Ya bakalım oğlum, önce bulalım da bulabilirsek.
Evet, olabilir.
Yarın işlerimizi halledersek. Tamam.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Şimdi hadi iyi geceler diyelim.